Ondan sonra da hiç uyumadım. Çünkü uyuyamıyorsun. Çünkü her an her şey olabildiği için her an ayakta olman lazım.
E, devletimiz var olsun, gücünü gösterdi. E, kendi vatandaşlarını aldı. Diğer vatandaşlara da Türkiye'de kapılarını açtı. E, Allah razı olsun. Çok müteşekkiriz devletimize karşı. Onun haricinde e, babam zaten hani sürekli bir iletişim halindeydik. Bazen iletişim kesiliyordu. Hani görüşüyorduk, görüntülü falan. Ya bomba seslerini duyabiliyordunuz yani. Babamın zaten hemen karşısına düşüyordu bombalar falan. Sıkıntılıydı. O da e, benle, annesiyle, diğer iki kız kardeşim falan var. Onlarla da uzun süre görüşemedi. Ya ister istemez bir korkumuz vardı yani, ne de olsa bir aile sonuçta. Zor bir süreçten geçtik ya. Gerçekten uykusuz kaldık. Yani ister istemez merak içindeyiz yani. Ne olacağı belli değil. Ama e, çok şükür sağ salim kavuştuk.
Biz burada mağduruz. Sığınak on beş metrekare. Doğru düzgün sığınak yok. Marketler kapalı. Bugün açıldı ama marketlerde hiçbir şey yok. Daha, e, daha önce aldığımız gıdalar bitti. Marketlerde bir şey kalmadı. Maddi durumumuz iyi değil. E, çünkü anlık savaş çıktığı için para bile alamadık çalıştığımız yerlerden. Uyku uyuyamıyoruz çünkü stres, bunalım, bomba sesleri bize çok yakın olduğu için devamlı siren sesleri çalıyor. Söylediğim gibi bize yaklaşıyorlar. Bizi rehin aldıklarında yaşama şansımız az olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde rehin kaldık bir, e, burada. Bir an önce yardımlarınızı bekliyoruz.